Gülmeyeceğim zamana
Çok uzun aslında bu.
Abi sure.
Evet, hoş geldiniz. Bugün hiç gülesim yok, haberiniz olsun.
Hadi bakalım. Cam oraya atlayayım mı bak. Hop. Ah! Ya
Oğlum çok para harcadın lan. Dur, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim cömertliğinden ve giftinden ötürü Eversons. Çok sağ ol.
İnanmıyorum ya.
Biz bunu izledik mi?
Ulan! Kepuroduk yapalım dedik, onda da noob olduk ya.
Arkadaşlar.
Bunu izledim.
Fíjate, es la ocasión con la que todos soñábamos de niño. El balón botando en el borde del área. Eso solo puede significar una cosa y Savic lo sabe. Fijaos su cara de terror.
Abi sen şimdi en iyisini bilirsin de abi şimdi maymun abi sen bilirsin de var mı abi?
Porque todos alguna vez nos hemos visto atraídos por una situación así. El balón botando y nuestra cabeza solo puede pensar una cosa.
Kutsal bir an bu.
Dispara. Realmente, todos habríamos disparado como lo hizo aquel día Cristiano, porque es en esos momentos donde el tiempo parece detenerse y nuestro cuerpo parece tener
Mafya. Uzay atışı.
Now? You try that. Oh? Yeah. You guys do take MousePay. Thank you.
Where's MousePay?
You don't know MousePay?
That's why I heard of it. Yeah.
Oh, that's interesting. Yeah, it's everywhere.
Yeah.
Mouse
Beni bir yavaş yavaş birinin şey yapması lazım.
Kafam değiyor kafam. Nasıl düzeleceğim?
Fıtıkçı dayı yapınca saçma.
Abi. Abi <laughs> bazıları böyle hiç yani beklemediğim şeyler yazması çok etkili yani. Adam düşmedi bile amına koyayım ben. Ben izlerken daha düşmemişti ya. Bu ya. Bulamadım. I don't know what you heard about me.
Adam dustumu bilmem ama gülme esigin dusmus.
Değişik.
Ben diyorum Ben sadeyi seviyorum.
Sade. Kapa çeneni bunak. Evinin amına koyacağım birazdan.
Oğlum adam çarşı izni çıkıp meçengi doldurup geri askere mi döndü? <coughs> That's dedication. Bir gün. Bir gün.
Soulja Boy, I'm in it. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that Soulja Boy? That Superman.
Option 1. Option 2.
<laughs> Bu ne oğlum?
Option 3.
<laughs> Gerçek mi ya? Sahte arı sesi dinlemeli captcha.
Senin annene yakalandigim video.
O farklı.
I'm out! Gotta reload! Nigga in bathroom!
Ne?
We're born to be enemies. We will do. We're born to be enemies. We will do. We're born to be enemies. We will do. We're born to be enemies. We will do battle, but when the right time comes. At the moment, you're too tired to fight, and I don't like easy victories.
Fight me then! I am Layla, Princess of Andros!
Yo, obez. Davarda'nın attığı linkler.
Once again, Germany took a huge L in this war. Adolf thought he did something for real, for real skull emoji. However, bro got absolutely cooked by British forces. W in the chat for United Kingdom.
Sonsuz uyku. Oğlum gündüz atmadılar mı? Müziğin sırf bizde olması bu.
I got this new emote they gifted me, bro. Yo, someone gifted me this emote. Yo, someone gifted me this emote, bro. This shit was crazy. I don't know. Thank you for the gift. I really appreciate it. Thank you for the emote. I really appreciate it.
What the fuck?
No way.
It's okay, I've got you.
Senin yayınlar da böyle oluyor abi arada.
<laughs> Pardon. Bigger please.
Hey, trust me.
Öz dayım garip garip videolar attığı kanalın yorumlarında senin ismin geçiyor. Severek izliyor musun? Dur bekle. Ucubeyaz.
Ne olursun selam yolla, arada bir, arada bir.
Nasıl benim adım geçiyor ya?
Kolların boynuma dolar, arada. Dilersen elim gitti vurur.
Oğlum bu <clears throat> Dracula font ne ya? Tek sorun o değil gerçi ama. Sorum Alaca. Çok potansiyel bu arada, bir şey değil mi izlemiş olmamız? Şu sekanstan bir tanesini izlememiş olmamız hatta imkansız. Sesim mi az? Allah Allah. Açtım biraz daha sesimi. Şimdi nasıldır be? Açtım biraz daha sesimi. Şimdi nasıl açtım biraz daha. Kesin izlemişizdir bu arada gerçekten.
Atem linkteki yoruma bak abi.
Dur bekle. Ben de Çorum Alacalıyım. Köyümün adı da Sancı. Abi bu arada kaanflix diye bir adam var. Senin videolarını severek izliyor, haberin olsun. 2 sene önce. Allah Allah. Bir kişi yazmış sadece. Neyse dur. Bu adamın... Biz herhalde izledik o videolardan birini.
Laz Ziyalı bir sahne çekilecek şimdi de. Büyük usta İstemi Bekil çekimler başlamadan önce dudaklarını, çenesini bakın nasıl çalıştırıyor.
4 dakika uzatma mı? Gerek yok. Ben 2 dakika izliyorum.
Abi belki zaman yolcusudur.
<clears throat>
Kardeşim.
Evet. Hey sen. Hey dinle. Acayip bir gündü. Bekle, acelen ne?
Yurtsever beni kovdu.
Dur, gidemezsin. Seni seviyorum. Aramızda özel bir şey var değil mi?
Bekle. Seni de beklemek için kendine lobotomi mi yapıyor?
Kendine lobotomi yapmak da ne demek?
Kardeşim.
Biliyorum bunu.
Kendini iyi scamliyorsun ha.
Her şey... Abi yayın için termos değil ya. Benim psikolojik ve kendi hayatım için bir termos. Bunun sizle bir alakası...
Quick. Let's In 5, 4, 3, 2, 1.
Abi sesin çok geliyor.
Hey!
Oğlum sesim açık zaten ya. Allah Allah. Yetti ya, al. Böyle böyle konuşalım. Yeter ya. Artık ya.
Уф, алакаем, уф, алакаем. Уф, алакаем, уф, алакаем.
Adam bir de tam olmak istediği yere geliyor. Abi kötü yorumları aldır. Piyanist bana bırak.
Bu ne oğlum? Tüplü.
Abi sesin az geliyor.
Lan adam tüpün üst... Oğlum patlamasın bak fare. Korktum lan. Neydi lan bu adam? Let me solo her.
Cans you beats Elden Rings as a Minecraft's YouTubers? La da dee dee da. Huh. A miner, come here. No! This is impossible completely.
Sen videolarında Recep Tayyip Erdoğan hakkında videoların var AK Parti. Bu bir troll mü yoksa gerçekten desteklediğin bir siyaset?
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Şimdi şöyle.
Oldu. Oldu. Hoş geldin. Tekrardan geri geldin. Geri gelmedi, yeni geldi o. Tabi sorma. Öyle o. O V B V V V V. O B B B B B. Loop loop isim. Tamam, öpüyorum. Kalp atmayanın kalbi kurusun. O hoş geldin. Samet. Teşekkürler Samet.
Assalamualaikum.
Can't believe I let you get away.
Bu ne abi? Suicide set.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Ganj Şaşan. Kombini fiyatlar mısın?
Abi pahalıya kaçar ya.
Mesela ne kadar kaçar yani?
Bilmem abi, sayamam ama pahalıya kaçar abi.
Olsun, fiyat da yine.
Fiyatlıyım abi. Louis Vuitton.
Evet.
Louis Vuitton, Fubu, Tien.
Evet. Evet. Kaç para?
Bunlar hepsi yurt dışı malı olduğu için burada biraz pahalıya kaçar abi.
Abi fiyatı ne?
Ya toplam kombinim vardır 1500 euroyu geçer ya.
Abi sen ne diyorsun, 1500 lira ne kadar para olduğunu biliyor musun?
Biliyorum abi.
Kardeşim yapma gözünü, pazardan mı aldın ya? Gerçek söyle ya.
Yok abi ya, pazarda böyle bir şey mi var abi?
Bir tane doğru info yok.
Fubo diye bir şey mi var abi ya?
Diyorsun.
Vuitton mu var abi pazarda?
Keko musun, elit misin?
Abi ikisinin de üst sınıfındanım.
Yani nasıl oluyor?
Yani ikisi de alt sınıf ya.
Peki en nefret ettiğin insan tipleri hangileridir?
Keko ile elit.
Sen keko musun, elit misin?
İkisinden de üstünüm.
Üstünüm.
Aynen.
Abi ne bu üstünlük belirtisi? Sende böyle bir şey var ya. Yani yanlış anlama da. Böyle bir havalanma var sanki.
Ya havaalanı demedim abi, biz hep yükseklerdeyiz.
Diyorsun.
Tabii abi. Alçakta olanlarınlar yani.
Kamera bir sonraki ister misin?
Var abi. Herkes kendine cici baksın.
Allah'a emanet kardeşim.
Sen de abi.
Lucy Mito. Klibin sesi geliyor ya. Flix. Bildiğim mimleri geçiyorum artık. Yoksa gülemeyeceğim. Bir dakika.
Yo, dog, Alan, where the fuck you at? Yo, Alan, you in here? Oh, fuck! Alan, you good? Fuck. What the fuck was that?
5 dakika uzatma hakkımız var, evet. Gungingingyan mı?
That child off our page.
Yeah, yes, I am. I'm not a child, Heidi. I'm a grown man.
Okay.
Yo, Randy, you bald as shit.
We've been.
Her düşeni tutarız da gözden düşene çare yok. Hayırlı cumalar.
Sivas'ta Sivas mahallesinde Gaps.
Get out.
Mutlu yıllar. Maşuk.
Gerçek mi ya? <laughs> Ya amına koyayım ya. Deminden beri çok birikti içimde. <laughs> Bu fotoğraf ne ya? <laughs> Abi ben sadece buna gülmedim. Bak ben bu Sünger Bob'a da çok güldüm. Şu zaten bir şunu hatırlamak da güldürdü. Ya son birkaç post şu özellikle biriktiriyordu yani, bu sürpriz oldu. Ama zaman bitmiş. Gerçi 5 dakika uzatmadaydık.